Günaydın Kuşadası halkı. Gününüz aydın olsun. Ömer Günel'den haberiniz olsun. Gözünüz aydın olsun. Çünkü Ömer Günel yine tekrar geliyor. Neden mi? Kuşadası'nı daha güzelleştirmeye, Kuşadası'nın etrafını daha güzelleştirmeye, Kuşadası'nın sokaklarını, caddelerini daha muhteşem, yaşanır bir hale gelmesi ve her köşesinde, her mahallesinde, her caddesinde, her sokağında güllerin, çiçeklerin açması için Ömer Günel yine gelecek. Bu söylediklerim bizim Kuşadası'nda yaşadığımız sürece Kuşadası'na en güzel hizmeti yapan belediye başkanı olarak da tarihe geçecek. Zaten bunları da sizler de biliyorsunuz. İnşallah da en güzel şekilde yine bu yaptıklarının üstüne daha fazla koyarak güzel bir başarıya, güzel bir hizmete, güzel eserlere imza atacağına çok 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 canı gönlümden eminim. Tüm dostlara selam olsun.